Herkese merhaba, ben Yusuf. Bu haftaki yolculuğumuz Nikola-Lenivets, Avrupa'nın en büyük sanat parkına olacak. Nikola-Lenivets, Moskova'nın yaklaşık 220 kilometre güneyinde Kaluzhskaya bölgesinin içinde kalıyor. 650 hektarlık devasa da bir alana sahip. Aslında Nikola-Lenivets köyünden alıyor ismini bu sanat parkı. Ugra Nehri'nin kıyısına yerleştirilmiş bir köy burası. Ugra Nehri aslında tarihi açıdan da çok çok önemli bir yere sahip. 15. yüzyılda Tatar-Mongol İmparatorluğu Ugra Nehri'nin kuzeyine ilerleyememiş. Ugra Nehri'nde Rus Çarlığı Tatar-Mongol İmparatorluğu'nu durduruyor ki gerçekten de stratejik olarak çok büyük öneme sahip bir olay. Sonrasında Rus Çarlığı tekrar güneye doğru ilerleyip hatta şu an günümüz Rusya'sının topraklarına benzer şekilde de güçlenmeyi sağlamış. Aynı şekilde 2. Dünya Savaşı'nda da Almanlar bu köyü ele geçiriyorlar. 1943 yılında tekrar geri çekilmeye karar verdiklerinde köyde sadece kiliseye dokunmayıp geri kalan ne varsa ateşe veriyorlar. Böyle de enteresan bir olay. Bunun yanı sıra 1980'li yıllarda köyde yaklaşık, hatta yaklaşık da değil tam tamına 3 kişi yaşıyor. Yani gayet az bir yerleşimi olan bir köy. Sonrasında 1989 yılında Nikolay Poliski isimli bir sanatçı buraya yerleşiyor ve yağlı boyayla uğraşmaya başlıyor. Sonrasında ise 2000'li yıllara kadar yağlı boyayla uğraştıktan sonra devamında artık land art dediğimiz peyzaj sanatıyla, yani bu devasa sanat eserlerini yapmaya başlıyor. Ve bu sanat eserlerini yapmaya başladıktan sonra gayet güzel bir sanat parkı burada oluşmuş oluyor. 2011 yılında bir tane girişimci bu sanat parkının belli bir kısmının topraklarını satın alıp burada internet, su, elektrik ve barınma imkanlarını sağladıktan sonra burada gayet dünyaca ünlü bir sanat parkı oluşmuş oluyor. Şu anda Nikolay Poliski burada yaşamaya devam ederken bunun yanı sıra Avrupa'nın ve dünyanın birçok ülkesinden farklı sanatçılar burada yaşıyorlar. Ayrıca burada sanatlarını icra etmeye, eserlerini sergilemeye devam ediyorlar. Bunun yanı sıra burada senede 3 tane çok güzel festival yapılıyor. Bunlardan bir tanesi Arstoyanie, bir tanesi Noç Novih Media. Bunlar mimari ve sanat festivalleri. Bir tanesi de Signal. Signal dediğimizde tekno müzik festivali. Hem yine sanat eserlerinin sergilendiği hem de gayet güzel müzik çaldığı bir organizasyon. Burning Man'in bir benzeri diyebiliriz. Tabii hani konuşmanın başında da söylediğim gibi burası çok underrated bir yer. Festival de underrated bir festival aslında. Gayet güzel bir ortamda, gayet güzel bir organizasyona sahip ama dünyada bilinirliği tabii çok daha az.
Biz kendi çadırımızla geldik. Ama burada gördüğünüz gibi gayet odalar da var, oteller de var. Hatta hazır çadırlar da var. Dolayısıyla isteyen istediği gibi yaşayabiliyor. Gerçekten çok güzel bir doğa. Çok büyük bir mekan, yani küçük bir köy gibi, hatta belki de büyük bir köy gibi diyebiliriz. Çünkü metrekare olarak düşündüğümüz zaman bölgenin içinde yaklaşık 4-5 kilometre arabayla gidip gelecek yerler var. Dolayısıyla bu da nereden baksanız herhalde 1 milyon metrekarelik yere tekabül ediyordur diye düşünüyorum. Ve içeride sürekli böyle sanat objeleri mevcut. Bunlarla ilgili detaylı bilgiler de paylaşabilirim sonrasında. Gerçekten çok güzel bir görüntü. No, уже закат, да? Уже не видно или видно оранжевый? Nikola-Lenivets Sanat Parkı ismini bulunduğu köyden alıyor. Köyün bu ismi nasıl aldığına dairse çok ilginç de bir efsane var. Aziz Nikolay günü arifesinde nehrin diğer tarafından bir düşman saldırır. Düşmanın Tatar-Mongol İmparatorluğu mu olduğu, Litvanya Çarlığı olduğu değişik kaynaklara göre söyleniyor. Aziz Nikolay gününü anma hazırlığındaki halk karşı koymayınca düşman o kadar kolay şekilde köyü ele geçiriyor ki daha sonra bir tembelliğe düşüyor ve halk Aziz Nikolay gününde şehri tekrar ele geçiriyor. İşte Lenivets kelimesi Rusçadaki tembellikten geliyor. Nikolay ise Aziz Nikolay'ın Nikolay'ı. Aziz Nikolay Çudotvorets Rusça'da, yani mucizeler yaratan anlamına gelir. Kendisi Hristiyanlık dininde çok önemli bir personaj. 3. yüzyılda Likya'da doğmuş ve hayatını kaybetmiş. Yani şu andaki Antalya topraklarında Patara'da doğmuş, Mira'da ölmüş. Kendisi o kadar önemli ki Santa Claus, Noel Baba, Ded Moroz gibi karakterler hepsinin ilham kaynağı Nikolay'dır.
Ну да, долго.
<laughs> Я что-то не поняла.
Ну, блин, рассказывай, контент снимаю. Турецкий же. Сейчас сначала, значит, надо. Еще 10 минут. Ну ладно. Что, нормально сняла, да? Очень красиво. Churros'u bir tane dişi köpekle tanıştırdık ama maalesef yine olmadı, başarılı olamadı. Yine çapkınlık konusunda maalesef kötü ilerliyor. Oo, Churi тоже пришел.
Çok güzel.
Çok güzel. Nikola-Lenivets. Harika bir ortam.
Nerelisin?
Çitalıyım. Ben Konyalıyım. Ya da Aksaraylıyım. Şöyle senin.
Arkadaş merhaba.
Hey, какой arkadaş? Kız arkadaş, или erkek arkadaş, или просто arkadaş.
Просто
Здесь, наверное, фестиваль было, видишь, все этого сжег. Видишь, Burning Man получается.
Такие дома необычные, интересно, как там внутри.
Burada o gördüğünüz gibi her yer yakılmış böyle bir yuvarlak halinde. Büyük ihtimalle festivalin merkezi burasıydı.
Пойдем еще вот к тем сходим, к воротам.
Da.
И кушать готовить будем.
Çuri her zamanki gibi yine saçma sapan bir şeyler yediği için öksürmeye başladı. Kendisi maalesef yaklaşık bir 3 hafta önce midesinden bir ameliyat olmak zorunda kaldı. Çünkü yediği ve sindiremediği küçük küçük parçalar bir şekilde tüylerle, kıllarla da birleşerek bir yumak oluşturmuş. Yumruk büyüklüğündeki bir yumak bağırsakları ve midesinin tam ortasını tıkayıp hem sindirimini hem boşaltımını durdurmuş hale gelmişti. Maalesef operasyon yaparak aldılar o yumru parçayı. Şimdi gayet sağlığı normal, iştahı açıldı. Her şey güzel. Ama yine maalesef ne bulursa yemeye devam ettiği için bizi sürekli korkutmaya devam ediyor. Yarın buradan ayrılmayı düşünüyoruz ama Natalya da söyledi. Ben de benzerini düşünüyorum. 3 gün 4 günde kalınabilecek bir yer. Topu topu 700 rubleye çadır kurmaya izin veriliyor. Kafe de var, yeme içme imkanı da var. Biz zaten 3-4 gün dışarıdan yemek almasak da karnımızı doyuracak kadar hazırlığımızı da yapmıştık. Dolayısıyla bakalım canımızın istediği kadar kalacağız burada.
Потом мангале делаем или? Evet, parkın derinliklerinde gezimizi sürdürüyoruz. Biraz önce bir mantık arkı. Ark ne demekti Türkçe'de? Mantık arkı, ark galiba. Onun yanından geçtik. Şimdi yine bu bölgede Park Versal bölgesine geldik. Burada böyle değişik oturacak yerler var. Burada yine bir sahne olduğunu düşündüğüm bölgeler var. Bir tane eski koltuk bile görüyoruz.